Bizi ikinci derecede bir devlete düşüren iki büyük gelişme oldu Avrupa'da. Birisi ilim ve teknoloji. İlim ve teknoloji sayesinde yalnız metalürjide değil, bütün ilim sahalarında Avrupa yeni keşifler yapıyor.
Hocam, Osmanlı niye yapamadı bu keşifleri?
Çünkü Osmanlı bir hümanist ve Rönesans devrimi, fikri değişimi yapamadı. Medrese, Şeyhülislam, e, göreceğiz on yedinci asırda devlet işlerinde, her şeyde e, fetvalarıyla tayin eden bir kuvvet haline geldi Şeyhülislamlar. Mesela bir yabancı devletle antlaşma yapıyor değil mi? Şeyhülislam fetva vermeyince o tasdik edilemezdi. Şeyhülislamlar politikada da on yedinci asırda birinci şeydedir. İsyan oluyor. Asiler fetva almadıkça isyanı sürdüremezlerdi. Evvela Şeyhülislam'ı çağırırlar, ondan fetva alırlar, ondan sonra saraya hücum ederlerdi.